Futuro imperfecto de subjuntivo. Dilek kipi gelecek zaman. Futuro imperfecto de subjuntivo, şimdiki veya gelecek zamanlar içerisinde yapılması arzu edilen veya yapılması kuşkulu olan eylemleri anlatmak için kullanılır. José se enfadará si le hablares sobre este asunto. Bu konu hakkında konuşacak olursam Jose kızacak. Buradaki hablar yani konuşmak eylemi duruma göre şimdiki veya gelecek zamanı kastediyor olabilir. Futuro imperfecto de subjuntivo çekimine bakacak olursak burada çekimler pretérito indefinido de indicativo yani haber kipinin dili geçmiş zaman çekimindeki üçüncü çoğul şahıs şeklinin ron takısı çıkarılıp yerine r zaman takısı eklenerek yapılır. Örneğin contar anlatmak fiili pretérito indefinido'nun üçüncü çoğul şahıstaki çekimi contaron şeklindedir. Buradaki ron ekini atıyoruz ve r ekleyerek şahıslara göre çekimliyoruz. Contaré anlatacak olsam, contares anlatacak olsan, contare anlatacak olsa, contaremos anlatacak olsak, contaréis anlatacak olsanız, contaren anlatacak olsalar anlamına gelir. Örnek iki, traer getirmek anlamına gelmektedir. Pretérito indefinido'daki üçüncü çoğul şahıs çekimi trayeron şeklindedir. Yine ron'u atıyoruz, r ekleyip çekimliyoruz. Trayere getirecek olsam, trayeres getirecek olsan, trayere getirecek olsa, trayeremos getirecek olsak, trayereis getirecek olsanız, trayeren getirecek olsalar anlamına gelir. Örnek üç, permitir izin vermek anlamına gelir. Üçüncü çoğul şahıs şekli çekimi permitieron şeklindedir. Şahıslara göre çekimleyelim. Permitiere izin verecek olsan, permitir, e, permitieres izin verecek olsan, permitiere izin verecek olsa, permitiéremos izin verecek olsak, permitiereis izin verecek olsanız, permitieren izin verecek olsalar.
Cümleleri inceleyerek devam edelim. Si hablares con tu padre, le convencerás. Babanla konuşacak olursan onu ikna edeceksin anlamına gelir. Si aprendiéremos bien las reglas, no cometemos ningún error. Kuralları iyi öğrenecek olursak hiç hata yapmayız anlamına geliyor. Tu amiga se ofenderá si le hablares sobre este asunto. Bu konu üzerinde konuşacak olursan arkadaşın gücenecek. Görüldüğü üzere dilek kipinin bu zamanı diğer tüm dilek kipi zamanları gibi yapılması arzu edilen veya kuşkulu eylemleri anlatmak için kullanıldığından zaten içerisinde gelecek zaman anlamı bulunmaktadır. Bu yüzden Futuro Imperfecto de Subjuntivo bugün artık kullanılmaz olmuştur. Yerini ise haber veya dilek kipinin şimdiki zamanına bırakmıştır. Örneğin, si comprares la casa, limpiamos contigo. Evi satın alacak olursan birlikte temizleriz. Burada dilek kipinin gelecek zamanı kullanılmıştır. Ama bunun yerine sıklıkla kullanılan cümleler yanına yıldız koyduğumuz diğer iki cümledir. Yani haber kipinin şimdiki zamanı ve dilek kipinin şimdiki zamanında. Bir de o cümlelere göz atalım. Si compras la casa, limpiamos contigo. Evi satın alırsan birlikte temizleriz. Ya da si compres la casa, limpiamos contigo. Evi satın alırsan birlikte temizleriz şeklindedir.